Şey mi dikmiş, zencefil mi dikmiş? Aa, bunun için abi.
Bir kişi dağıtsın diyorum ben. Tamam mı? Yani en azından.
Bu belediyenin bu hareketi çok güzel bir hareket. Bu atıl durumunda olan arazileri değerlendirdi bu pandemi döneminde ve e, olabilecek hani kıtlı e, kıtlığa karşı veya işte pandemi dolayısıyla ulaşabilecek e, gıda teminindeki zorluk için e, bir takım e, boş arazileri değerlendirdi. Bunlardan birisi de zencefil. Zencefil de biliyorsunuz bağışıklık sistemimizi falan güçlendiriyor. E, aynı zamanda bir takım rahatsızlıklara iyi geliyor. E, bu arada da ilk e, ürünlerini bizimle paylaşmasından mutluyuz belediyemiz.
Ümit Uysal'a çok teşekkür ederiz. Eskiden bu baharatlar için ta Hindistan'a gidilirdi. Şimdi ne kadar güzel Antalya'da yetişiyor ve yerli üretim.
Ben Türkiye'de böyle bir belediye hizmeti olduğunu ilk defa duyuyorum, görüyorum. Yani çok müteşekkiriz.
İyi ki varsınız başkanım.